Evet arkadaşlar, bu videomuzda efsane bir şey buldum. Çakma Brawl Stars. Ha? Ve şu anda işte onu burada. Dur yok. Şöyle nasıl göstersem. Şöyle yapsam. İşte burada. Çakma Brawl Stars. Dur, çizime gitmiş. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Ve şöyle yapalım. Lee, nasıl oldu? Gerdan adam çizdim. Neyse. Ama o oyun çok güzel. Bu videoda o oyunu çekeceğim. Ve kutu açılım videoları da yapacağım. Ve adımı R T U koydum çünkü bir şey bulamadım. Neyse. Şöyle bir star hediyemizi açalım. Arkadaşlar bu arada hiç animasyonu yok. Yani indirseniz bilmiyorum artık. Şuna bakın. Bakın. Çok kötü bir animasyon. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Karakter çıkaracağım. Şöyle nasıl yapabiliriz onu? Düşünelim. Bak oynaya basıyorum. Tamam mı? O kendisi sallayarak bir yer yapıyor. Yani girilmiyor. Maça girmiyorsun. Böyle bir oyun. Ama neyse. Benim arkadaşım Yalçın var. Onda YouTube kanalı var. Onda da bu oyun var. Ve ben de bu onun oynadığı oyunu çekiyorum. Ve o da böyle kutu açılım videoları çekiyordu. Mesela şöyle bir tane açalım. Tamam. Dur şu dükkana girelim. Buradan mesela bunu alamıyorum. Ne kadar normal. Mesela bakın. Reklam girecek.
Ben buraları at. Evet arkadaşlar, buna basıyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl bir şey çıktığını. Gördünüz yani. Nasıl saçmalık bir şey çıktı ya. Burada ışıktaşı Edgar falan var. Edgar, başka bu. Şöyle şeyler var. Mortis. Hatta dur şunu da aç. Ücretsiz iki tane. sekiz yazdı. iki yazdı. Arkadaşlar ama karakter çıkarma animasyonu bok gibi değil mi? Şuradan karakter çıkarsa göstereyim. Hadi. Heh. Şöyle umarım sekiz yazdı. Hadi parla. Bakın. Böyle çubuk gibi çıkıyorlar. Lou'nun kostümü gibi aynı. Brawl Stars. Donma, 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 donma. Donma. Goda ghost. <gasps> Süper şarjlı kim var? Hadi ya çık yeter. Neyse ben de o sırada resmi çizeyim bari. Aa! Dur. Ve işte elmasları görüyorsunuz. Bir tanesi videolu. yüz yirmi beş elmas videolu. Tamam da altmış beş elmas niye altında? Allah'ım. Bu oyun yine saçmalamış. Benim altınım çok az ya. Şuna bakın. Dur bir dakika. Dükkanda bir şey eksik. Aa tamam buradaymış. Bakalım. Kalot. Only egg. Arkadaşlar kostümü. Wow. Aa, bir dakika, bu hiper kostümü değil ki. Bu da. Ama şu Edgar'lar kesinlikle hiper şarj kostümü. Koro Melek Edgar favorilerimde. Arka, arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Edgar. Kostüm. Bu neymiş? Mücevher kostüm. Ha, Çin kostümü. Uy, Edgar çok iyi. Bu falan. Tamamdır, tamamdır. Efsanevi kostümlere bakalım. Gizemli, tamam.
Şimdi şuradan Spike bak. Spike. Neyse. Arkadaşlar, mecbur bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Dur, son bir kutu açalım. Neyse. Son videoyu bir kutu açarak bitirmek istiyorum. Hadi bakalım. Ya bir şey de çıkmadı içinden. Neyse. Hadi bay bay.